Sayın seyirciler, Rojin Kabaiş'le devam edeceğiz. Biliyorsunuz cansız bedeni Van Gölü'nün kıyısında bulunmuştu ve adli tıp 9 ay sonra farklı bir rapor verdi. Ve o rapora dair tepkiler var. Van 100. Yıl Üniversitesi'nde Rojin Kabaiş'in şüpheli ölümü ve güvenli kampüs talebiyle başlayan öğrenci protestoları sürüyor. Rektörlük binasına yürümek isteyen öğrencilere özel güvenlik görevlileri müdahale etti. Öğrenciler kampüse çok sayıda polis sevk edilmesine "Kampüste polis istemiyoruz" sloganlarıyla tepki gösterdi.
Rojin Kabaiş için adalet arayışı sürüyor. Van 100. Yıl Üniversitesi'nde Rojin Kabaiş'in şüpheli ölümüne ilişkin protestolar devam etti.
Dokunmayın bize. Biz hakkımızı savunuyoruz.
Eylemin devam ettiği sırada öğrencilerin yanına gelen Rektör Hamdullah Şevli, kendisine yöneltilen soruları yanıtsız bırakarak oradan ayrıldı. Sorularının yanıtlanmasını isteyen öğrencilerle Şevli'nin korumaları arasında arbede çıktı. Rektörlük binasına yürümek isteyen öğrencilere özel güvenlik görevlileri müdahale etti. Üniversite yerleşkesine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Öğrenciler "Kampüste polis istemiyoruz" sloganları attı. Duruma tepki gösterdi.
Öğrenciye terörist muamelesi yaptılar. Bize şiddet uyguladılar. Biz hiçbir şekilde bunu kabul etmiyoruz.
Daha sonra öğrenciler merkezi yemekhanede masalara vurarak 10 dakikalık ses çıkarma eylemi yaptı.